Geçenlerde bir danışanım dedi ki Çiğdem Hanım, size dışarıdan baktığımda sizi çok güçlü görüyorum. Bir annesiniz, uzun süren bir evliliğiniz var, başarılısınız, belli bir yaşam standartınız var. Hayat size güzel ya, çok şanslısınız dedi. <laughs> Dedim ki teşekkürler. Ancak hayat böyle göründüğü gibi değil. Ben özel hayatımın %10'luk kısmını paylaşıyorum sosyal medyada. %90'lık kısmını paylaşmıyorum. Elbette birçok fırtınalar atlattık, atlatmaya devam ediyoruz. Zorluklarla karşılaşıyoruz, gerek maddi gerek manevi. Herkes gibi. Hayatımızda birçok sorunlar olabilir arkadaşlar. Sağlık sorunları, maddi sorunlar, iflas, göç, aldatma, boşanma, kendi kişisel problemlerimizle başa çıkamadığımız, saymakla bitmez birçok sorun var. Olacaktır da, bunları görmezden gelemeyiz zaten. Ancak bu psikolojik dayanık konusunda, güçlü görünmem, dik durmam konusunda hayatım boyunca uyguladığım, aslında içimden gelen 3 maddede sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaşadığım her zorluğa karşı öncelikle ne olursa olsun gerçeği olduğu gibi kabul ettim. Bu çok önemli bir adımdır. 2. Uzun zamandır hayatıma soktuğum iki kelime var. Bir esneklik, iki olabilir. Hayatımızda her şey olabilir. Her şey bizim başımıza da gelebilir. Buna bir kere hazırlıklı olmak ve sert durmak yerine hayata karşı daha esnek olabilmek bizim bu yaşam yolculuğumuzda daha teğet geçiyor. Ve son olarak da Allah'a güvenmek ve teslim olmak. Dört elle sarıldığım değerlerim ve inançlarım var. Bunlara sımsıkı tutunmak. İşte bizlerin bu hayatta, bu yaşam yolculuğunda o duygusal dayanıklılığımızı, psikolojik sağlamlığımızı arttırabilmenin en önemli adımlarından bir tanesi. Umarım size de faydalı olur. Bir deneyin bakalım.